Sevgili pamuk üreticisi dostlar, ikinci bölümümüzde bugün size entegre yaklaşımla nasıl bitki beslememiz gerektiğini anlatmaya çalışacağım. Bireysel olarak kendi tarlamızda bitki beslemeye nasıl yaklaştırmamız gerektiğine dair bazı ipuçları vermeye çalışacağım. Eğer bir önceki yıl ektiğimiz ürünü bilmezsek bitki beslemeye doğru bir şekilde yapamayabiliriz. Bir önceki yıl baklagil ekildiyse mutlak surette o yıl toprağımızda azot birikmiş demektir. Bu da toplam vermemiz gereken azot miktarını düşürmemiz anlamına gelecektir. Yine bir önceki yıl toprağınıza organik madde arttırıcı hayvan gübreleri kullandıysanız azot, fosfor ve potasyum miktarlarını tekrardan düşünmemiz gerektiğini bilmemiz gerekir. Bunun dışında toprak analizinin çok önemli olduğundan bahsetmiştik. Ekim normunu da bilmemiz gerekiyor. Ekim normumuz eğer daha yüksekse ya da hedeflenen verim daha yüksek miktardaysa mutlak surette verilmesi gereken azot, fosfor, potasyum ve diğer mikro elementleri de farklı değerlendirmek gerekecektir. Bunun dışında su, sulama imkanları da yine aynı şekilde verilmesi gereken bitki besin elementleri miktarında olumlu ya da olumsuz şekilde etkileyen bir faktör olarak karşımıza çıkıyor. Bütün bunların hepsine birlikte bakıldığında bir toprakta ne var? Biz ne üretiyoruz? Ürettiğimiz şey bu topraktan ne kadar kaldırabilir? Bunların hesabını yapan basit bir algoritmayla sizlere doğru çözümler sunmaya çalışıyoruz. Bütün bunlar aslında hedeflediğimiz ekonomik üretim koşullarına dönüştürmemiz için çok önemli faktörler olarak karşımıza çıkıyor. Değerli dostlar, eğer bir toprakta bir maddeden çok fazla miktarda varsa ya da toprakta pH miktarları yüksek değerlerde geliyorsa ve bitki köklerinin alamayacağı bazı besin maddeleri de varsa biz bunları yaprak gübreleriyle takviye etmeye çalışıyoruz. Yaprak gübrelerini her toprakta ya da her bitki için kullanmanın gerekliliği yoktur. Eğer kökünüz, bitkiniz ve yaprak gübreleri alabileceği mikro, makro elementleri alabiliyorsa, yaprak gübreleri toprakta yoksa verilmesi gereken bir faktördür. Aksi takdirde boşu boşuna ekstra masraftan başka bir işe yaramayacak. Diğer önemli bir konu, bitki beslemede bitkinin ihtiyacı olan dönemde gübreyi vermek çok önemlidir. Bunu unutmamamız gerekiyor. Taban gübrelerinde kullandığımız gübrelerde özellikle fosfor ve potasyum ağırlıklı gübre kullanırken mümkün mertebe taban gübreleri veriyoruz. Bunun en önemli nedenlerinden bir tanesi fosfor ve potasyum 90 gün sonra bitkinin faydalı hale gelebileceğini bilmemizden kaynaklıdır. Doğal olarak da hangi gübreyi hangi dönemde ihtiyaç olduğunu belirlemek çok önemli bir faktördür. Örneğin koza olgunlaşma döneminde azot ihtiyacının doğru bir şekilde tasarlanması için kullanacağınız azotlu gübre çeşidine mutlaka dikkat etmemiz gerekiyor. Aksi takdirde yanlış dönemde verilecek olan azotlu gübrenin bitkinin ihtiyacından sonraki döneme denk geldiği zaman verdiğimiz gübrenin hiçbir faydası olmayacak, verim ve kalite kayıplarıyla karşı karşıya kalabileceğiz. Değerli pamuk üreticileri, diğer önemli bir faktör bitki beslemede yüksek miktarda gübre kullanmak. Aşırı miktarda ya da dengesiz miktarda gübre kullanmak da çok dikkat etmemiz gereken faktörlerden bir tanesidir. Her bitkinin topraktan kaldırabileceği maksimum bir azot, fosfor ve potasyum miktarı vardır. Bu nedenden dolayı asıl amacımız biz hem toprağımızı sağlıklı, sürdürülebilir şekilde devam etmesini sağlamak, aynı zamanda da sizin ekonomik anlamda yüksek verim elde eden ve gelir seviyesi daha yüksek net gelir elde edebilen üretici grupları haline dönüştürebilmek bizim amaçlarımızdan bir tanesidir. Biz saha kolaylaştırıcı arkadaşlarımıza yaklaşık 3 yıldır toprak, bitki besleme ve sulama konularında düzenli eğitimler veriyoruz. Bu nedenden dolayı bitki besleme stratejimizi oluştururken mutlak surette İyi Pamuk Uygulamaları Derneği'nin saha kolaylaştırıcılığından faydalanmanızı tavsiye ederiz.